İki dakika bekliyorum. Bilindiği üzere iki bin yirmi yılının, yılının Mart ayında Covid salgını ile birlikte aile içi kadına yönelik şiddetin tırmandığı bir dönem yaşanmıştır. Evde kalma sürelerinin artması ve bu süreçte infaz yasasında yapılan değişiklikler sonucu şiddet uygulayan erkeklerin serbest kalması ile birlikte kadınlar şiddete mar-, kadınlar şiddete maruz kalma oranları da artmıştır. Artan kadın cinayetlerine ulaşılması gerekirken kadını bir nevi şiddete karşı güvence altına alan İstanbul Sözleşmesi'nden Türkiye'nin imzasını geri çekmesi kabul edilebilir bir durum değildir. iki bin on dört yılından bu yana pratikte uygulama sorunları yaşansa da İstanbul Sözleşmesi kadınlar için hep bir umut yarattı. Ne yazık ki sözleşmeden çekildiği süreçten bu yana iki bin yirmi bir yılı içerisinde otuz iki kadın maruz kaldıkları şiddet sonucu yaşamını yitirirken yirmi bin ka-, yirmi bir kadın ise intihar etti. Bu anlamda sözleşme ve diğer koruyucu kazanımların ne denli yaşamsal değerde olduğu görülmelidir. Her ne kadar hukuka aykırı şekilde sözleşmeden bir kararname ile çekilmişse de İstanbul Sözleşmesi'ne ve kazanımlarımıza sahip çıkamız-, çıkacağımızı tekrar hatırlatmak isteriz. Son dönemde iktidarın yanlış politikalarıyla beraber artan ekonomik kriz ciddi hak ihlallerine yol açmıştır. Zorunlu temel yaşam ürünlerinde sürekli yapılan fahiş artışlar insan onuruna yaraşır bir hayatı imkansız hale getirmiştir. Buna yönelik gerçekleştirilmek istenen demokratik gösteri ve yürüyüşler ise kolluk tarafından şiddet kullanarak engellenmeye çalışılmıştır. Yine belirtmek gerekir ki günden güne büyüyen ekonomik kriz ile beraber tüm toplumda yer alan yoksulluk sonrası hak ihlalleri için çalışan kurumlara hemen her gün ekonomik destek için başvurularda bulunmaya başlamışlardır.
Yaşam hakkına yönelik ihlaller. Keyfi öldürme, silah kullanma yetkisinin ihlali veya dur ihtarına uymadığı gerekçesiyle güvenlik güçleri tarafından vurulan iki kişi yaşamını yitirdi, sekiz kişi ise yaralandı. Hapishanelerde iki hasta mahpus yaşamını yitirdi. İntihar ettikleri iddia edilerek şüpheli bir şekilde iki mahpus yaşamını yitirdi, bir mahpus yaralandı. sekiz asker ve polis intihar ettikleri iddia edilerek şüpheli bir şekilde yaşamını yitirdi. Resmi hata ve ihmal sonucu beş kişi yaşamını yitirdi, iki kişi ise yaralandı. iki bin yirmi bir yılında bir siyasi parti yöneticisi saldırıcı son-, saldırı sonucu yaralandı. Bir gazeteci, iki öğretmen, öğretim görevlisi, bir avukat, iki doktor ve on beş sağlık görevlisi gerçekleşen saldırılarda yaralandı. Bölge kentlerinde gerçekleşen silahlı çatışmalarda kırk beş kolluk görevlisi yaşamını yitirirken elli üçü de yaralandı. iki yüz yetmiş iki silahlı örgüt militanı yaşamını yitirirken en az iki örgüt militanı yaralandı, iki sivil yurttaş yaşamını yitirdi. Hapis ve para cezaları verildi.
Bölgeden farklı, ben açıklamayı hatırlamıyorum artık geldiğinde ama altmış dört mü dediler? Bazen arkadaşlar Türkçe kısa canlı yayın yapalım diyorlar ya, eğer yapmak isterseniz açıklamalar şey yapabilir. Bölge temsilcimiz yapabilir.
Muhalefetin, toplumsal muhalif kesimlerin e, ne dediğine odaklanmak gerektiğini düşünüyoruz.
Yönelik ağır insan hakları ihlallerine yani Türkler kaybediyor, Türkiye yani Türkler biliyoruz hem Türkler kaybediyorlar, dalga geçiyorsunuz, insanlar e, uluslararası hukukta da insanlık suçu olarak nitelendirilen ve tespit edilen dosyalar orada hiçbir sorumlu yargılanmadı ve ceza almadı.
Bizler İnsan Hakları Derneği olarak hem insan hakları açısından hem de Türkiye'deki temel e, demokratik e, kurum ve kitlelerin e, bu e, konuya e, daha bir duyarlı ve mücadele içerisinde olması gerektiğini düşünüyoruz.
Yani bugün de iktidar politikası ile uğraşıyorlar. Ee, işte güvenlik görevlileri, yargı vekilleri, her şeyi çok iyi biliyorlar.
E, böylelikle de Türkiye'de e, devam eden bu demokratik ve hukuk krizinin, insan hakları krizinin e, aynı şekilde e, bu politika değişikliğiyle çözümlenebileceğini ve böylelikle de ihlallerin azalabileceğini düşünüyoruz.
Haksız kadına ne suç işlerse işleyelim, ne yaparsa ondan sonra da olsa bundan dolayı yargılanmayacağız ve ceza almayacağız rahatlığı aslında bunların artmasında da çok etkili bir ceza sistemi politikası maalesef